Roblox'ta e, böyle oyun oynuyoruz. Zatalo Havin. Arkadaşlar, bayramımız kutlu olsun. Şimdi ben müzisyen oldum. Bu ne lan? Ben bombox alacağım. O ne lan, o ne? Bombox. Bombox ne gelmiyor lan? Yanlış. Bombox. Ha şu. Niye olmuyor lan? Du, du, du. Ne lan bu, ne lan bu? Arkadaşlar, bayramımız kut bayramı lan ne oldu? Özür dilerim, bir saniye, ne oldu? Koyalım. Bir saniye. Kırmızı Almanya. Ayçlı. Bir saniye. Şu. Lan. Bu ne lan, bu ne? Neyse, umarım telif yemeriz. Nerede o kılıç? Nerede lan? Of ya, nereye gitti şu? Tamam. Çok güzel ya. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Of ya. Neyse. Şarkı koymayacağım. Bak valla. Valla vururum. Aa! Olmadı. Fürrem. Fürrem ha. Ne olmuyor lan bu? Benim taktikim vardı. Aa, bunda hile var. <gasps> Gerizekalı. Ben onu donduracaktım ya. Öf ya. Ait. Ben olur mu ne olur? Bir saniye, bakın ne yapacağım. Ha, iyi oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? <gasps> Az ölecektim ha. Gelme gelme. Yapma. Öldüm. He. Vallahi. Bu da sinir diyor ya. İhi. Yesin tipi. Artistik yapıyor lan bir de. Bak.
Bak ben de bak. Geri. Bak vurar sıkarım kafana. No, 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 no. Sen niye olmuyorsun lan? Bu ne lan bu ne? Arkadaş şimdi çıkıyoruz. Bu ne lan? Arkadaş şimdi pi... Kaçtı mı? Ha. Arkadaş şimdi Piggy izledim ben. Ben aslında o birisi hesabımda proydum ya. <laughs> Sırf. Neyse ben bu dinleyeceğim. Kendi on dokuz sekiz altı beş dört üç iki bir. Oha. Uçabiliyor mu? Bu niye böyle farklı lan? Farklılık gelmiş. Ana, aa! Ne lan? Çok güzel. Bir saniye. Flee yapmak istiyorum. Flee flee oluyor mu? Flee yapmak istiyorum. Uçmak istiyorum. Niye uçamıyorum? Help me. Uçamıyorum lan. Ölme lan. Ne oldu lan? Bu ne? Neyse. Bunu silmek istiyorum seni. Bunu sil. Du, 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 du. Sen arkadaşlar. Lan neyse. Ama bunlardan yeni bir şeyler gelmiş mi ya? Ne B D gelmiş. Arkadaşlar şimdi görüşmek isterseniz video bu videoya like gelsin ya ne olur. Hatta dislike gelmesin. Umarım gelmez. Neyse bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir saniye. Hoşça kal yapacağım. Free olmuyor ya. Ne olmuyor lan? Bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.